Hiç bu kadar çok tırmanacağımı düşünmemiştim ya. Yani hani bu kadar ıssız bir yerde tırmanacağımı. Şurada deli gibi yağmur yağıyor. Şimşekler çakıyor. Hiç insan yok gene. Saat yedi oldu. Ee, şu an on beş dakika sonra bir bölgeye varacağım gibi gözüküyor. Umuyorum orada oteller e, var işte. Orada kalacağım diye düşünüyorum. Durup bakmak da istemedim. Yani hava kararmasın devam edeyim yoluma diye. Çünkü zaten burada da duramam. Bir de arkadaki çekmece çok fena. Yani kırıldı kırılacak artık. Öyle bir virajlık yol ve yokuş olduğu için yavaş da dönemiyorum. Hızlı dönüyorum. Arkası felaket durumda. Yöresel yemekler benim midemi bir bozdu. Dün akşamı tuvalette geçirdim. Şimdi de karın ağrım başladı tekrar. Ama yani hiç buralarda durmak da istemediğim için çok çok zorlamadığı sürece yola devam ediyorum. Bilmediğim alanlar ya, böyle şey oluyorum, bazen tedirgin oluyorum. Bir de arabada bir uyarı lambası yanıyor. Bu da bir süredir yanıyor. Yanmaya başladı yani. Onun da ne olduğuna bakmam lazım. Ama şu an yapabileceğim bir şey yok. Bütün dünyada tek başıma gibiyim gene. Gene his bu. Yolda da hep böyle kayalar devrilmiş. Birkaç yerde büyük kaya da gördüm. Heyelan riski var yani bölgede. O yüzden yağmur mağmur da yağmadan şuralardan şöyle uzayayım istiyorum. Gelmesin o bulutlar buraya. Tedirgin olacağım daha çok diye. Ya bir de buranın inişi. İnişi nasıl olacak acaba? Fren yapmaya da korkuyorum ya ben, biliyorsunuz. Isınıp bir şey sıkıntı çıkarmasın diye. Çok bayağı bayağı bir kilometre dik iniş yapacağım. Bayağıdır çıkıyorum çünkü. Ay o Bir tesis gözüktü. Şimdi onun oraya bir gireceğim. Hem bir haritaya bakacağım. Daha ileride bir tesis var mı? Ee, ona göre burada bunun otoparkında ya da ileride bir yerde kal- kalacağım, yani izin isteyeceğim. Nemrut Dağı Ziyaretçi Karşılama Merkezi diyor. Abi geldi. Bakayım ne diyecek bana. Yo, ben geçmeyeceğim abi. Niyetim o değil. Bir soru soracaktım, pardon. Şimdi durum şöyle arkadaşlar. Karavanı bıraktım. Orada kafeterya var hemen girişinde. Sabri abi sağ olsun beni aldı aracıyla böyle yukarıya bırakıyor. Şimdi gün batımını da izlemeye gideyim dedim. Gün doğumu için ayrıca sabah gideceğim. Karavanla çıkabilir miyim diye sordum. Ee, hakikaten yol, yani biraz tırstım bu yolda şimdi, çok toprak falan taşlı. Çok riskli. Karavanla gidemeyeceğim. Ee, yürüyerek çıkayım dedim. Yürüyerek de malum gece çıkmam gerekiyor gün doğumu için. Sabri abi önermedi. Ayı falan olabiliyor dedi çünkü. Ee, o yüzden böyle sabahta yine beni bırakacaklar sağ olsunlar. Geldiğinizde olur da karavanla gelirseniz yani şansınızı deneyebilirsiniz. Yol şöyle, daha güçlü bir motoru vardır ne bileyim, yani kendinize güveniyorsanız ee, yukarıda hani araçla çıkabilirsiniz ya da böyle normal bir araçla çıkıp sonra inebilirsiniz. Mesela arkadaşlar yok, benim araç buradan çıkmazdı. Bir de şöyle çok e, şöyle bir dönüş yaptık. Çok sağlam bir U dönüş ve bir anda dimdik çıkmaya başladık. Giriş bu alana ücretli mi?
Müze kart veriyoruz yerlilere.
Aha.
altmış lira bir müze kart. Yabancılara da on euro bilet kesiyoruz.
Hmm, tamam. Müze kartla girebiliyoruz. Güzel. Müze kartımız var zaten. Ay manzaraya bak.
Gördüğün Atatürk Barajı.
Ah, Atatürk Barajı. Hmm. Of of. Doğru. Bazı yerlerde öyle yokuşu çıkamıyorum o aparat yüzünden. Ben benim motorla da burayı çıkamazmışım. Motor şimdi yanımda değil ama olmazmış. Buraya iki taraftan çıkış var. Bir Adıyaman tarafından, bir Malatya tarafından gelince. Ee, şu an çıktığımız yolun bir alternatifi yani Adıyaman tarafından var. Orada basamak çıkmanız gerekiyormuş değil mi? Epey bir basamak var dediniz.
beş yüz elli altı yüz.
Yukarıda ne var? Kafe mi o?
Yok. Güvenliğin yeri.
Ha, güvenlik.
Güvenlik var yani. Kafe falan yok.
Hmm.
Ondan sonra.
Yok ya hiç.
İçinde bir şey kalmıyor. Dökülür yani.
Tabii canım, her şey dökülür. Arabada bile ben böyle sallanıyorsa karavanda mümkün değil ya.
Yıldızlar çok güzel görünüyor. Mesela buradan bakıyorsun işte Adıyaman, Şanlıurfa, Hilvan, Siverek, Diyarbakır'a kadar görünüyor yukarıda.
Ah. Ay.
Bu çıkacağım yer ilk önce doğu terası.
Ah. Doğu terası.
Gün, güneşin doğuşunun izlendiği teras.
Aha.
Şimdi burada çık doğu terasını gez. Ondan sonra yandan tahta merdiven var.
Tamam.
Arkaya batı terasına gider.
Tamam.
Gider buraya da gezersin. Duruma bak. Eğer bakarsan bazen batış oluyor. Böyle bulutlu olmasına rağmen oluyor.
Tamam.
Olursa batışı izler gelirsin. Yoksa da turunu at dön gel.
Tamam, olur. E, siz ne yapacaksınız o arada?
Ben burada beklerim.
Hemen geliyorum ben. Hemen derken <laughs> yani geliyorum. Hava çok kapalı olduğu için gün batımına kalmayacağım. Bir de abi bekleyeceği için şimdi hızlıca şöyle bir görmek istiyorum. Sabah zaten buradayız. İki tarafı da şu gün doğumu, gün batımı taraflarını bir göreyim.
Harika bir gün doğumu izledik. Yani bulutların arkasındaydı maalesef ama böyle ilk doğarken o kıpkırmızı halini o aradan ufak bir gösterdi. Buna da şükür. Artı manzara açıktı. O da güzel çünkü benim çok dağa çıkmışlığım ve her yerin sis olduğu ve hiçbir şey göremediğim tecrübem var. Ee, yine de çok güzeldi. Yükseldikçe şölendi yani o bulutların renginin değişimi. Şimdi şöyle dağın en tepesine, zirvesine uzaktan bir bakalım. Bakın heykeller gözüküyor orada. Şunlar.
Şimdi burada çayımı içiyorum. Birazdan e, çıkacağım yola saat on falan. Gün doğumunu yaptıktan sonra karavana gelip biraz uyudum çünkü. Dinlendim yani. Şimdi muhtemelen yani yüzde doksan dokuz <laughs> yolda karar değiştirmezsem Elazığ'a doğru yola çıkacağız.
Yoldaki taş düşme riskini gösteriyorum size. Bu bölgede böyle çok heyelan oluyor mu dedim. Heyelandan sebep değil de böyle keçiler falan yürürken taş çok düşürüyor biliyorlarmış. Artı deprem zamanı olmuş. Ama böyle şeysin yani. Her an her an bir şey yuvarlanabilir gibi.
Fren balata ikaz lambam yandı. E normal olacak bir şeyler. Arızalar arada çıkacak. Masraflı şeyler olmasın diyelim. E, epey yordum yani çünkü öyle yokuşları çıktık, indik, öf, öyle yollara soktum.